Merhaba. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Biraz videolarıma hız vermeyi düşünüyorum. Dediğim gibi kitaplardan, notlarımla e, kendi kendime çıkardığım sonuçları paylaşmak istiyorum. Ee, çok uzun notlar almışım. Niye hayır diyemiyoruz? Hayır demek bize niye kötü geliyor? Ee, bu bize öğretildi diye düşünüyorum. Ee, çünkü hayır demek sanki karşındaki kişiyi tamamen reddetmek, onu istemiyorum gibi. Aslında onu değil, teklif ettiği şeyi ya da önerdiği şeyi istemiyorsun. Ama bu bize hayır denmez hani. Hep evete hazırlıklı dediğim gibi yani özellikle bizim neslin insanları hayır demekte çok zorlanıyorlar. Ee, aslında suçlu hissediyor yani hayır dediğinde karşı tarafa bir sürü açıklama yapıyor. İşte şunun için hayır dedim, oraya gidecektik falan. Aslında kısaca istemiyorum yani. Ee, sen bana bir teklif ediyorsun, bir şey söylüyorsun. Yani zaten seçenek sunuyorsun <laughs> adı üstünde. Yani e, öbür türlü zaten zorlama oluyor. Yani ben buna evet de diyebilirim, hayır da diyebilirim. İçim istemiyorsa, gerçekten kalbimden geçmiyorsa, e, ne bileyim ben bana uygun değilse hayır diyebilmem zaten gayet normal. Evet kadar normal ama dediğim gibi bu, bu bize bir öğreti aslında. Yani hayır de, dendiğinde hani çok ayıp olur. Ay, hayır denir mi? Ee, hatta şey bile vardır yani davete icap etmemek hani uygun düşmezse hani babam bana mesela hep bunu söylerdi. Yani çünkü seni davet etmiş, hani sana değer vermiş. Yani tabii uygunsa davete katılmak çok güzel bir şey. Yani gerçekten senin sevdiğin birine ne teklif ediyorsa. Ama hani uymaya da bilir. Gerçekten işin olabilir, canın istemeyebilir, içinden gelmeyebilir. Hani buna hayır dediğinde o kişiyi tamamen ben seninle olmak istemiyorum e, demek değil aslında. Yani sadece ben senin şu an teklif ettiğin öneriyi e, kullanmak istemiyorum. Yani uygulamak istemiyorum diyorsun. Yani suçluluk hissedecek evet kadar gayet normal. Ama dediğim gibi bize e, toplumsal öğretilerde hani birine hayır dediğinde bana hayır dedi, teklif ettim hayır dedi. Hani hayır böyle sanki çok e, çok kötü bir şey, ona hakaret etmişin gibi. Ama dediğim gibi hayır dersin, sonra kendin müsait olduğunda sen de başka bir şey teklif edebilirsin. Yani o an canın istemeyebilir. Hayır demek de evet kadar normal bir e, cevap aslında. Ama siz de zorlanıyor musunuz? Yani hatta ben Hayır Diyebilme Sanatı diye bir kitap okumuştum. Ya o kitapta da yani e, buna çok güzel değiniyordu. E, dediğim gibi hayır demek çok kötü bir şey değildir yani. Hatta iyi bir şeydir. Bence samimiyettir hayır demek. İçinden geldiği gibi davranmaktır yani. Evet deyip suratını asıp ya da böyle için rahatsız olarak bir yere gitmektense ya da bir şey yapmaktansa e, hayır demek dürüstlüktür yani. Ben bana direkt hayır diyen, hatta oyalamayan, hani evet deyip gelip surat asan, gelip laf sokan, üfleyen püfleyen bir insandansa hayır diyen e, daha güzeldir. Yani sende kalabilir miyim? Hayır. Yani evet deyip bana hiçbir imkan sunmayacaksa, yani benim için olumlu bir sonuçlar oluşturmayacaksa ya da senle şuraya gidelim mi? Ben de hiçbir şey paylaşmayacaksa e, ben onun hayır demesini daha tercih ederim. Yani ha- hayır demiş olması beni daha mutlu eder. E, ama sanırım eski, yani dediğim gibi hayır demek çok kötü bir şey. Yani hayır denmez diye öğretildi. Aslında insan içinden geleni bilmeli, evetlerini, hayırlarını kendi oluşturmalı. Yani bu da kimseyi kırmak için değil. Ee, içinden gelmiyorsa hayırdır. Yani yapacak bir şey yok. Ee, hepimiz evet ve hayırlarımızı çok özgürce kullanabiliriz inşallah. Yani öğrenilebilir bir şey bence. Ben kendimde uyguluyorum. Ee, bazen zorunluluktan hayır dediğim ya da e- evet dediğim de oluyor ama e, dediğim gibi hani çok istisnalar kaideyi bozmaz ya da karşımdaki insan bunu hiç anlamayacak bir, birisi ise yani artık bu saatten sonra onları öğrenebilme ihtimali çok düşük ya da çok saplantılıysa, çok çok üzülüyorsa hadi belki bir derecik için, yani çok kıymetliyse benim için e, evet derim, hayır olabilir ya da hayırlarım evet olabilir ama dediğim gibi esas olarak içimden geldiğin gibi davranmam lazım. Yani hayır demek de karşımdaki insanı reddetmek demek değildir. Özgürce karar verip evet ise evet, hayırsa hayır diyebilmeliyiz. İyi günler diliyorum.